Durumlar iyice ilerliyor ve Sena evden hiç dışarı çıkmamaya başlıyor. Hatta evdeyken bile gözüne bir bant taktığını ve hiç kimseyi görmek istemediğini söylüyor ki baktığı yerlerde babaannesini görmesin. Hal böyle olunca Sena'nın annesi en son bir hocaya gitmeyi çözüm olarak görüyor. Sena'yı bir hocaya götürüyorlar. Hoca Sena'ya diyor ki ayağındaki çorapları çıkar, leğenin içindeki suya bas. Sena'nın anlattığına göre parmaklarının yarısını da tükenmez kalemle boyuyorlar. Parmakları boyanıp çoraplarını çıkarıp suya giren Sena o noktadan sonra çok ağır bir kriz geçiriyor. Hoca Sena'yı sakinleştirdikten sonra annesine diyor ki bir büyücü bu kıza el vermiş ve bu bunu kabul etmediği için sürekli rahatsız ediliyor. Ya kabul edecek ya da reddedecek. Annesi tabii ki böyle bir durumu kabul etmeyeceklerini söyleyince hoca diyor ki tamam, ben bildiğim duaları okuyacağım. Birkaç yapılacak bir şey söylüyor. Sena'yı eve gönderiyorlar. Olayın üstünden birkaç hafta geçtikten sonra Sena'nın gördüğü şeyler değişmeye başlıyor. Yani yine babaannesini görüyor ama diyor ki sadece ağlıyor. Banyoda diyor dişimi fırçalıyorum, kafamı bir çeviriyorum, babaannem arkamda ağlıyor. Senalar tekrar hocaya gidiyorlar. Durumu anlattıktan sonra hoca onlara diyor ki babaannene hakkını helal et. Büyük bir azap içerisinde kıvranıyor sana yaptıkları için, sen ona hakkını helal etmeden o seni rahat bırakmayacak. Sena eve gidip babaannesine dua ediyor ve hakkını helal ettiğini söylüyor. Ne hikmetse o günden sonra ne bir daha epilepsi krizi geçiriyor ne de bir daha babaannesini görüyor. Ben